Evet sevgili YouTube, sevgili dostlar, bugün sizlere beraber bir obs Studio oyun kayıt ayarlarını göstereceğim. Arkadaşlar bu göstereceğim ayarlar AMD için değil, Nvidia ekran kartları için. Baştan söyleyeyim, sonra AMD'ciler üzülmesin. Ben önceden AMD kullanıyordum arkadaşlar, hiç memnun değilim. Ama arkadaşlar Nvidia ekran kartı gerçekten çok performanslı. O yüzden Nvidia ekran kartı kullanıyorum. Ha bu arada ama işlemcimi soracak olursanız AMD kullanıyorum. AMD Ryzen kullanıyorum. AMD Ryzen 5 5600X kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi gelecek olursak, şimdi arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Ha bu arada videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz OBS Studio'da kayıt alıyorum ben. Şimdi sizlere obs Studio kayıt ayarlarımı göstereceğim. Bakın arkadaşlar genelde hiçbir şey yapmıyoruz. Genelde hiçbir şey bakın yapmıyoruz. Genel sabit. Genelde ne görünüm istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kafanıza göre. Genelde kafanıza göre yapabilirsiniz. Yayın ben yapmıyorum. Yani önceden yapıyordum ama şimdi yapmıyorum. Ondan sonra çıkışa gelelim. Arkadaşlar kayıt. Yayında bir işimiz yok. Yayından isteseniz başka videoda gösteririm ama şimdi değil. Kayıta gidelim. Arkadaşlar bende 4 tane disk olduğu için ben E'ye kaydettim. Burada arkadaşlar dosya isminde boşluk olmadan oluşturur tıkladım. Çünkü ben dosya isminde boşluk olmasını istemiyorum. O yüzden bunu tıkladım. MKV arkadaşlar yani pat ederek tıklarınız gitti. MKV sizlere problemsiz bir şekilde müthiş bir performans sağlar. Yani bir sıkıntı olmadan en iyi performans sağlar. O yüzden kullanacaksanız MKV kullanın ve performansı dibini yaşayın. Nvidia NVIDIA H264 arkadaşlar, ben bunu kullanıyorum. Bikubik arkadaşlar, Bikubik kullanıyorum. 1900x1080p kullanıyorum.
CBR, başka bir şey kullanmayın. Ben direkt CBR kullanıyorum. Bit hızı 25.000. Anahtar kare aralığı 2. P5 yavaş, iyi kalite, yüksek kalite. Bakın anahtar kare aralığı 2. Ön tanımlama P5. Ben direkt hiç yapmıyorum. Ön tanımlama P5 yavaş, iyi kalite. Ayar yüksek kalite. Çok seferli mod tek seferde. Da bir sinek bir git Allah'ını seversen. Allah'ını sever. Söyleyemiyorum ya. Allah'ını seversen bir siktir olup git ya. Ondan sonra çok seferli mod tek seferde. Ondan sonra profil high. Ekran kartı, bunu eğer iki tane üç tane ekranınız varsa bunu 1-2 yapabilirsiniz. Maksimum B kareleri 2 yapıyoruz. Sese gelince bunu hepsini teker teker 160'a çekin arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben Nvidia Broadcast kullandığım için daha iyi bir ses veriyor. Artık Nvidia Broadcast kullanacağım Allah'ın izniyle. Örnekleme sıklığı 48 kHz. Kanallar stereo. Çünkü çift kanal, stereo demek çift kanal demek. Masaüstü sesi speaker Nvidia Broadcast. Mikrofon ses yardımcısı mikrofon Nvidia Broadcast. Bu normal, bu varsayılan olacak zaten. Defol git Allah'ını seversen. Defol git lan. Allah Allah ya. Başınıza bela oldu. Bunu ben gösteremiyorum. Gösterebilsem gösterirdim. Ama bu 1900 çarpı 1080 bakın temel tuval çözünürlüğü 1920 çarpı 1080 olacak. Çıkış boyutlandırma çözünürlüğü de aynı olacak. 1920 çarpı 1080 çünkü daha iyi performans, daha iyi kalite için bunun olması lazım. Eğer iyi bir sisteminiz varsa. RTX ekran kartları için, GTX ekran kartları için bu geçerlilik süresidir. Boyut azaltma filtresi arkadaşlar. Bunu bir tık küçültebilirsiniz. Yani bir tık küçült yapabilirsiniz. Çıkış boyutlandırma çözünürlüğünü bir tık küçük yapıp buradan isteseniz Bicubic, Lanczos, Bilinear alan yapabilirsiniz ama ben Bicubic yaptım. Memnunum. Ortak FPS değerleri 60 çünkü 60 en hızlı FPS değeridir. Yani en akıcı, en iyi FPS değeridir. Ha yok, ben 60 istemiyorum. Benim yani oyunlarım kasıyor, yayınlarım donuyor. 30'a çekin. Olmadı 25'e çekin. En iyisi, en kalitelisi budur. Kısa yolları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz kafanıza göre. Gelişmiş arkadaşlar. Burayı kapatın. Kapatırken etkinlik çıkışlarını göster. Burayı kapatın. Bakın arkadaşlar, burası normal değil, normalin üstünde olacak. Daha iyi performans için.
Ondan başka bir ayarımız yok. Şurayı bilgisayarınız eğer böyle çok kötüyse, çok dandikse buraya tıklayın, bura kapansın. Bura kapansın. Burayı kapatın. Burayı kapatın. Burayı böyle kapatın. Böyle bu uyarı verecek. Başka yapacağınız bir şey yok. Anladınız mı arkadaşlar? Başka ben size göstereceğim bir ayar yok. Burası zaten işleyici DirectX 3'te 11 olacak. Renk biçimi NV 12 8 bit D2.0 2 düzlemsel olacak. Reş nokta renk uzayı Reş nokta 709 olacak. Renk aralığı sınırlı olacak. SDR beyaz seviyesi 300 nits olacak. HDR nominal en üst seviyesi 1000 nits olacak. Yani bunların hepsi nereden geç zaten basit. Ondan sonra başka yapabileceğiniz bir şey yok arkadaşlar. Şimdilik sizlere iyi oyunlar, iyi eğlenceler dilerim. Umarım ileride RTX'li sisteme geçersiniz. Allah'tan tek dileğim budur. Herkese iyi eğlenceler, iyi oyunlar dilerim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Umarım videom hoşunuza gider. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay, seviliyorsunuz. Umarım yayınlarınız kasmaz. Allah'a emanet olun. Bay bay, seviliyorsunuz.